Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy M52 5G cihazı aldım. Şöyle göstereyim. Bu cihazı alırken yanında bir ekran koruyucu cam aldım. Aynı zamanda bir de silikon kılıf aldım. Yüzüklü. Ben kullanmayacağım için bu renk aldım. Hani birine hediye edeceğim. Böyle de bir ekran koruyucu camı var. Bunu bugün sizlerle birlikte takacağız. Bir telefon alıyorsanız hangi marka hangi model olduğu önemli değil. Ben Samsung Galaxy serisinden bir cep telefonu aldım. M52 5G. Buna mutlaka ve mutlaka ekran koruyucu camını ve silikon kılıfını alın. Öyle kullanın. Düşmelere, darbelere karşı dayanıklı olsun. Şu görmüş olduğunuzun 50 TL fiyatı var. Bunun da 80 TL fiyatı var. Toplamda 130 TL yapıyor. Şöyle açalım. Yani bunu yorumlarına bakmıştım. Biraz daha fazla yorum var diye tercih ettim. Spigen marka alabilirsiniz eğer bulabilirsiniz. Daha kaliteli olur. Almışken bu ürünlerin en kalitelisini tercih edin. Kargolanması çok önemli çünkü bu gelirken bazen kırılabiliyor. Ben bir kere çantama koymuştum. Paramparça oldu. Şu görmüş olduğunuz ekran koruyucu cam. Ve öndeki kamera dahil her şeyi tam kapatıyor. Tam oturuyor yani, şöyle göstermek gerekirse. Şöyle temizleme içinde kitleri var. Şu silme bezi, bu da kurulama bezi. İki tane bez var. Ve bunu yaparken konuşmamaya dikkat edin ve toz olmamasına dikkat edin yapıştırırken. Öncelikle komple şu ıslak bezle sileceğiz. Daha sonra kurulayacağız. Sonra da yapıştıracağız. Bakın şöyle bir numarayı kaldırıyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz tek tarafla. Şuradan kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Çekiyorsunuz yapışkan. Daha sonra üzerine bırakıyorsunuz ve tam olarak kapatıyor. Yapıştırmadan önce şöyle tam ne kadar oturduğunu mutlaka görün. Ben şu an tam oturduğunu görüyorum. Umarım düzgün bir şekilde yapıştırabiliriz bu cihazı. Ortamın tozlu olmamasına dikkat edin. Önce masanızı silin. Toz uçuşmasın. Elinizden vesaire görünmeyen tozlar havada uçuşuyor. Camlarınız vesaire kapalı olsun. Çünkü cam açık olunca da havada uçuşan partiküller yapışabiliyor. Ortamın tozsuz olması, iyice silinlenmesi, kurulması önemli. Daha sonra sildikten sonra <clears throat> şunu açıyorsunuz ya, sildiniz, hemen üstüne koyun ki havada uçuşan toz taneleri üstüne düşmesin. Önce ben peçeteyle bir sildim ortamı, masayı, telefonu. Önden bir kabasını aldım. Peçeteyle biraz dezenfektan sıktım. Tabii telefonun üstüne direkt sıkmadım bunu. Normalde kendi Xiaomi telefonumu direkt sıkıyorum da. Şu masayı da bir silelim iyicene. Şöyle temizleyelim. Arkasının önünü sildim. Havada tozların uçuşmaması çok önemli. Şu silme beziyle de bir silelim. Açalım şunu. Şurayı bir yırtayım. Silme bezimizle güzelce silelim. Tabii bu da kurumuş. Çok da ıslak değil yani. Islaklık özelliği vesaire kalmamış. Açık konuşmak gerekirse kuru olmuş yani. Nemini yitirmiş. Kurulama bezi de aynı şekilde nemsiz. Üstüne hiç toz kalmayacak. Önce bunu temizliyorum. Sonra kurulamayla temizleyip sonra açıp şak diye yapıştıracağım. Diğer bezle de arkadaşlar güzelce temizledim. Tabii ilk çıkardığım ıslak silmesi gereken bez biraz kuru olduğu için Şunu da ıslattım. Elimde bir şöyle bir dezenfektan vardı. Hiç üstüne dokunmadım. Direkt koydum. Kapattım. Bakalım şuraları bir oturtmaya çalışayım. Şurada biraz hava yapmış. Onu da şöyle yavaş yavaş aldıracağım. Şurada da biraz havalar var. Bunları da bu şekilde aldıracağım. Üzerine daha sonra etiketini söküp hemen bıraktım. Çünkü hiçbir şekilde araya başka bir şey girmesin diye. Bir tek şurada birazcık havamız var. Onu da şöyle elimizle yan tarafa doğru itekleyerek çıkarıyoruz. Çok da bastırmayın. Telefonun dokunmatiğine zarar verir bu sefer. Zamanla iyice oturacaktır. Daha sonra ben bunu yine kendi içinden çıkan bezle silerek temizliyorum. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Epeydir uğraşıyorum. Bakın hala kenarlarından hava yaptı. Bu da neyi gösteriyor? Şu kalitenin düşük olması. Şu faktörü yorum kısmına da yazacağım. Muhtemelen bunu almazsanız bir süre sonra farklı bir marka adıyla sokacak. Çin malı. Üzerine kendi markalarını vuruyorlar muhtemelen. Yapıştırıcı kısmını hiç beğenmedim. Şurada bazı özellikleriyle ilgili bazı şeyler yazmış ama gerçekten kötü bir tecrübe oldu benim için. Şuna bakın, kenarlarda hava yaptı. Yapışmadı. Hiç hava yaptırmadan taktım bakın. Herhangi bir şey göremezsiniz. Bakın kenarlarda yapışmıyor. Kaldırdım yine yapışmıyor. Buralar yapışmıyor. Hatta bende Spigen'in böyle bir aleti vardı. Yani bilmediğim markalar alınca böyle oluyor ya da dandik marka. En iyisi telefoncuya götürüp taktırmak. 10 liralık da kullandım. Bundan daha iyi yapışıyordu. Buna 50 lira boşuna verdim yani. 10 TL'likler bundan hiçbir farkı yok. Hatta daha iyi yapışıyor. Şu kenarlarında hiç yapışmadığını görmedim. Bu zamana kadar onlarca kez yaptım bunu. O yüzden kaliteli marka almak önemli. Alacağınız telefon için kaliteli markanın üretimi yoksa o yüzden o zaman da telefoncuya gidin, telefoncuya taktırın. Böyle hava yapıyorsa almayın. Hani telefoncuya 10-20 liraya taktırıyorsunuz, bundan daha iyi oluyor. Şu an kılıf taktım bir de telefona. Yani bir süre sonra da yapışacağını sanmıyorum. Kullanımı, yani kullanıcı tecrübesini bozuyor, keyfini bozuyor telefonun. Yani açsanız bile şurada hava yaptığı biraz belli oluyor. Dediğim gibi böyle dandik markalar kullanmayın. Ben beğenmedim. Gerçekten çok kötüydü. Bunu hepsi buradan almıştım. İthalatçı firmada buymuş. Ya belki bana gelen ürün dandik bilmiyorum ama DRK Elektrik. Gördüğünüz gibi şu şekilde hava yaptı. Bunu da video olarak yine paylaşacağım. Önemli olan şey havada tozların olmaması, güzelce silmeniz. Ben güzelce temizliğini yaptım. Şu ıslak olanın bir ıslak bile çıkmadı. Bu da kuru çıktı. Allah'tan elimde temizleyici vardı, onu temizledim. Üzerine toz bırakmadım. Köşelere yapışmadı. Sadece bir köşeye yapışmasa eyvallah da bakın bu köşeden başlıyor bakın. Buradan biraz başlıyor. Buradan devam ediyor. Bakın buralarda yapışmadı. Bakın her yerde biraz var. Bakın üst kısımda da yapışmayan yerler var. Burada da var.
Hiç kaldırmadım da. Tek seferde yapıştırdım yani. Normalde kaldırıp söktüğüm de oluyordu. Bunu kaldırmadım. Yani gerçekten kötüymüş. Alırsanız ekran koruyucu da sağlamını alın. Yoksa böyle hava yapar. Hani böyle Spigen'in bir aleti var. Spigen kalıp şeklinde çıkıyor. Bak bu bile çözmüyor. Verdiğiniz paraya değecek abi aldığın ürün. Ben bunu yarın bir gün sökeceğim, atacağım yani. Kullanmayacağım ki bu şekilde. Şuna bak. Zorluyorum ama bir taraf oldu biraz, yine aynı şekilde lekeli kaldı. Bu sefer telefonun ekranına zarar veriyor dokunmatiğine. O yüzden de fazla zorlamak istemiyorum. Daha önce bir tane telefon dokunmatiği bu dandik şeyi yapıştırmaya çalışırken bozuldu yani. Yine dandik bir marka kullanmıştım orada da. Burada bir 50 lira verdik ama çöp. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.